Günah'tan uzaklaşmak için. Sual: İnsan günah işleyeceği zaman nasıl düşünmeli ki o günahı işlemekten uzaklaşsın? Cevap: Bir kimse günah işleyeceği zaman kendisini Allahü Teala'nın hep gördüğünü ve yanında amellerini yazan meleklerin de bulunduğunu düşünmelidir. Allahü Teala'nın sıfatı subutiyesinden Basar, görmek, Esma-i Hüsna'sından El Basir Gizli açık her şeyi çok iyi gören demektir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede Allahü Teala'nın insanların yaptıkları her işi en iyi şekilde gördüğü bildirilmektedir. Allahü Teala sadece yapılanları değil, yapılacak olanları da, insanların ne düşündüklerini de bilir. Birkaç ayeti kerime meali. İnsanı ben yarattım ve nefsinin kendisine fısıldadığını, ne düşündüğünü, ne düşüneceğini bilirim ve ben ona şah damarından daha yakınım. Kaf suresi 16. ayeti Allah onların kalplerinin gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Nem suresi 74. ayeti Allah içinizde ne varsa hepsini bilir. Ali İmran suresi 154. ayeti Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir kimse iki salih komşusundan nasıl utanıyorsa, Gece gündüz kendisiyle beraber olan iki melekten de öyle utanmalıdır. Bir menkıbe. Bir gün askerler bir mahkumu meydana çıkarırlar. Suçu ağır olmalı ki çok kırbaç vururlar, derileri yarılır. Etlerinden kan sızmaya başlar. Lakin genç bir kere bile sesini çıkarmaz. Muhafızlar dinlenmek için bir kenara çekilirler. Bu arada kalabalığın arasında meydanda olan Bişri Hafî Hazretleri gence yaklaşıp sorar. Tahammülüne hayran kaldım. Nasıl ağlayıp bağırabilirim ki? Kalabalığın içinde sevdiğim kız var ve şu an beni görüyor. İyi ama Allahü Teala seni her an görüyor. Onun edebini gözetmeyi hiç düşünmedin mi? Allahü Teala yarın ahirette fazlasını istemiyorum ey kulum. Sadece o kız için gösterdiğin gayreti, sabrı, edebi, aşkı benim dinim için benim rızam için niye göstermedin dese ne cevap vereceksin? Genç öyle bir Allah der ki kendinden geçer. O kadar kırbaca direnen vücut bu ilahi aşka, bu Rabbinden utanma duygusuna takat getiremez. Muhafızlar yanına koştuğunda çoktan can vermiştir.